Bugün sizlerle marketten size bir şey göstereceğim. Şimdi markete gidiyoruz. Şimdi burada bir gördüğünüz gibi bir dünya var. Şimdi biz ona bunları vereceğiz ve şeyi öğreneceğiz. Bize bir tane bedava bardak verdi. Şimdi bir kedicik verdi. O zaman ne verecek? Şimdi köpek verdi. Arkadaşlar, aramızda kedimiz köpeğimiz oldu. Buna daha fazla yapabiliriz şimdi. Bu dondurma yemiyordu, kelimemiz oldu. Hemen daha uzak yapmamız için arkadaşlar. Bunu alıyorum. Böyle. Çöpten bir şey çıkarmıyor. Biz bunu çok sevdik arkadaşlar. Ama size bir tane daha şeyim var. Tabii ki de bu kadar değil. Sadece babayı kullanıyorum. Şimdi buraya gidiyoruz. Şimdi gittim. Burada bir temizlik şeyi var. Bununla bir işimiz yok arkadaşlar. Bizim. Bu fotoğrafı gördüğünüz gibi bunu yapacağız ve bunu alacağız, yanımıza almalıyız. Şimdi burada gördüğünüz gibi buraya aynı şey yapacağız. Neden alıyoruz? Neler? Burada bir tane mum varmış. Bunu hepsini aldık. Anneler bir tane bardak. Şuradaki bardaklarla aldık. Onları hemen alayım arkadaşlar. Üstümü alacağız ondan nasıl diyorsanız çok kolay.
Ondan bu da var. Biz ama ne yapacağız? Onda bir işimiz yok yani. Ne alacağız? Bu makineyi çıkartacağız. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunu böyle yapabilirsiniz. O kartı da sakın şey yapmayın. Bu bunda yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yanlış şeyi yapmışsın. Yanlış yere tutmuşuz. Şimdi yanlış yere tutmadık. Geri yerimize dedik. Bakalım ne düşüyor. Ama ben böyle yapmayacağım tabii ki de şöyle. Bu böyle yapılıyor. Şimdi orada bastonu varmış arkadaşlar. Tatardı fısak. Ondan bir tane almalıyız. Nerede olduğunu siz de beni izleyerek yapabilirsiniz. Acaba arkadaşlar onlar nerede alındığını ben de unuttum. Ya da tapırsam mı? Arkadaşlar bilenler buna yazsın şimdiden. Acaba arkadaşlar burada değil mi ki? Aa. Arkadaşlar olmadığı için biz bunları kullanacağız. Olursa siz de yaparsınız.
Bunu koyayım. Sonra peki arkadaşlar, burada böyle yapmışlar. Burada böyle, burada böyle. Arkadaşlar. Arkadaşlar, acaba biz bir şey mi unuttuk? Daha bana bunu koyacağız ortaya. Bunu yap oluyor ama olmuyormuş demek arkadaşlar. Demek ki o video yalanmış. Sizlerle birlikte deniyoruz bunu. Ve bu olmuyor. Ama şimdi bu güzel bir şey değil. Yani masadasın. Yoksa yanlış bir yere mi oturdular? Arkadaşlar yanlış yere de oturmamışlar. Yani biz yanlış bir şey yapmadık. Yani bu mesele olmamış. Şimdi gideceğim bunu da. Sizlerle. Şimdi buraya girdik. Burada bir tane şey olması gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada kutu var. Ama bizim bununla işimiz yok. Ama bizim şeyimiz burada yokmuş. Onun için biz bu şeyi yapmıyoruz. Çünkü orada var. Ama burada yok. Onun için o da deneme değil. Şimdi arkadaşlar size bunu size yapacağız diyeceğim.
Ay, yardım ile. Evet arkadaşlar. Hep burada oluyor. Ay, bir tane gizem var. Onu göstereyim size. İki tane gizem var burada. Ay şuraya burada kim alalım. Bulmuşum. Ama bizim şeyimiz bu değil. Bunu gördüğünüz gibi kırmızısı yok, demonlu yok. Buralarda. Şimdi onu bulacağız. Ah, bulduk arkadaşlar. Şimdi bu böyle arkadaşlar. Takacağız. Şimdi biraz daha olması gerekiyor arkadaşlar. Çok az kaldı. Bu kelebek burada. Bu arkadaşlar sular bunun nerede olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar bu başarısız mı diyelim yoksa başarılı mı? Çünkü bu ne işinden bunu yapıyor ve bir şey çıkıyor arkadaşlar. Demek ki başarısız arkadaşlar. Şimdi bunu yapacağız. Arkadaşlar bu çok kolay. Bunu siz de yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu sırada gelecek arkadaşlar. 5 Aa, altını nerede acaba? Burada 9'uncusu var. Arkadaşlar görürsünüz yazın. Neden sonra altı nerede acaba? Arkadaşlar. Hemen bakalım. Evet arkadaşlar. Belki altı yoktur.
Olmadı. Ona neden artı var tamam. Arkadaşlar bu başarısız. Beni bunlarla neden başarısız koyuyorsunuz ki yani? Arkadaşlar başarısız yapıyorlar ve bizi kanıtmış oluyorlar. Belki arkadaşlar bunu yenisi görersek yaparsak dışarı çıkabilir. Neyse arkadaşlar. Bu da temiz olmadı. Neyse öbür konumuzu değil. Bu orada olması gerekiyordu arkadaşlar ama yok. Onun için buna bakacağım. Arkadaşlar burası çok güzel ve ben burayı çok seviyorum. Baksanıza. Neyse konumuz bu değil. Burada kahve şeyi var arkadaşlar. Burada gizem yoksa ben bilmiyorum. Orada burada bir gizem vardı. Gizem. Ama burada yaptığımız gibi aynı şeyler var görüyorsunuz. Biz ben orada yapmışlar, buna kalmışlar. O zaman biz de mi kalmışlar arkadaşlar? Şimdi okula gidiyoruz arkadaşlar. Burada bir şeyimiz yok. Şimdi de buraya gidiyoruz. Gördüğünüz gibi burada açılıyor ama açılmıyor. Şimdi bunun nasıl açıldığını yapacağız. Ve böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içinde bundan varmış.
Arkadaşlar bakın. Böyle. Size bir tane resim çizeyim. Evet arkadaşlar. Resmi biraz da bitecek. İşte yaptım. Biraz daha şöyle kalpli yapalım bir tane. Ve böyle. Nasıl? Şimdi gördüğünüz gibi bunlar bize yardımcı oluyor. Şimdi orada bir tane saat var. Bunu gidemedi bulmaya çalışacağım. Bulmaya arkadaşlar. İşte yapacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi gizem olmadığı için buna kötü veriyoruz. Bunlar bir şey değil arkadaşlar. Buradaki gizemimiz oldu bir tanesi ama ikincisi olmadığı için bu yok. Şimdi modeldeki şeyimizi yapıyoruz. Bunları bir şey yapmayacağım. Şimdi bu anahtar neden asılıyor diyorsunuz? Şimdi asılacak. Ve ben bunu giyeceğim artık arkadaşlar. Bebeğime bakın, bebeğimi giydireceğim. O da basım elbise giydireceğim. Yani arkadaşlar hazır alacağım. Bu da artık benim olacak yani. Bu da hepsi benim oldu. Buradaki şeyimiz de bu da. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.